Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle canlarım odamı temizleyip topluyoruz. Zaten her cumartesi arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. Her cumartesi büyük temizlik yapıyorum. O yüzden bugün de büyük temizlik var. Odamı temizleyip toparlıyoruz. Önce şuradan başlayıp odamın halini göstereyim size. Şu şekilde. Odam dağınık biraz. Hatta bayağı. Hemen toparlamaya başlayalım. İlk önce canlarım güzelce camımı açıyorum ki odam bir ışık alsın, hava alsın. Şimdi güzelce e, yatak örtülerini, kardeşiminkini ve benimkini alıyorum. E, cama asıyorum ki birazcık hava alsın. Şimdi canlarım güzelce yatak üstlerini süpürüyorum. Kendiminkini de güzelce. Şimdi e, hava alsın diye dışarı koyduğumuz örtülerimizi geri sayıyor, geri sarıyoruz. Kendimkileri ve kardeşiminkileri geri sardım. Şimdi halılarımı çırpıyorum canlarım. Çırpıp hava alsın diye orada birazcık bekletiyorum. Şimdi sandalyeleri güzelce yatağımın üstüne koyuyorum. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bunlar iki yatağın altından çıkan şeyler ya. Şu çöplere bakın arkadaşlar ya. Odam berbat. Bakar mısınız? Çöpleri görüyor musunuz? Daha yani kamerada çok da gözükmüyor. Arkadaşlar şuranın haline bakın ya. Aa, çıldıracağım ya. Yine oraya çıkmış bir şeyler akmış ya. Neyse yatağı çektim. Kardeşimin yatağını süpürüyorum orayı. Şimdi ortayı süpürüyorum. Şimdi de güzelce kendi yatağımı diğer tarafa çekip orayı süpürüyorum. Şimdi e, buraları birazcık süpürüyorum ben. Ve kendi çalışma masamı çektim. Çatal ne alaka? Neyse canlarım, şimdi e, buranın altını, buranın altını ve buranın altını, bir de buranın altını süpüreceğim. Arkadaşlar bu arada ben lavabo buldum. E, bir, bir hafta önce falan. Nerede buldu biliyor musunuz? Kedilerin orada ve gerçek lavabo ama kafası kopuk. Ben onu şey yaparım. Gözleri de yok da gözlerini de yaparım ben ona. Nasıl? Çok güzel. Hiç görmemiştim böyle bir lavabo. Çok tatlı. Kedilerin orada buldum. Şaka mıdır? Arkadaşlar şuradan çıkana bakın. Neyse arkadaşlar ben burayı bir güzelce toparlayıp geliyorum hemen canlarım şöyle. Ve toparladım. Evet. Alright. Evet canlarım, maalesef part ikide görüşürüz. Hoşçakalın.